Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Yine muhteşem bir videoyla sizlerleyiz. Sevilen oyuncular, herkesin beğendiği, büyük bir ilgi ve merakla izlediği Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yine muhteşem bir video hazırladık. Kanalımın değerli izleyicileri, büyük bir izleyici kitlesine sahip olan, herkes tarafından sevilen, yayımlandığı kısa sürede büyük bir seyirci kitlesi oluşturan oyunculardan bu muhteşem fotoğraflar sizler için kanalımızda. Eğer videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bildirimleri açıp en son paylaşımlardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımın muhteşem izleyicileri, Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu Emanet dizisinde tanışarak aşk yaşamaya başlamıştılar. Emanet dizisinde canlandırdıkları Seher ve Yaman karakteriyle seyirci karşısına çıkan ve herkes tarafından beğenilen oyuncuların bu muhteşem fotoğrafları sizler için. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın.